Konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çünkü asırlardır bu topraklarda dediğim gibi bakın etrafımız değil mi? Bir ateş hattı, bir çemberi, ateş çemberiyle, ateş çemberinin içerisindeyiz. Aşağıda Suriye'de yaşanan hadiseler, Filistin, Gazze'de yaşanan hadiseler, Libya, Ukrayna, Karabağ, bölgesel güçten küresel güç olmaya giden bir Türkiye'den bahsediyoruz. Türkiye vizyonu, Türkiye'nin gençlerinin vizyonunun da bu minvalde olması lazım. Biz sadece üniversiteye geldik, eğitimlerimizi alıyoruz. Ben kendi alanıma, bölümüme odaklanacağım, sonra işime bakacağım deme lüksümüz yok. Coğrafya kaderdir diyor İbn Haldun. İşte biz de bu coğrafyanın, bu kaderin çocuklarıyız. Bu coğrafyada bu kaderi hep birlikte yaşıyoruz. O yüzden sizler de büyük resmi göreceksiniz, büyük düşüneceksiniz ve bu ülkeye, bu millete, bütün insanlığa hizmet noktasında da kendinizi geliştirip ben ne yapabilirim? Çünkü başarılı olan insanlar arkadaşlar, bu hayatta başarılı olmuş insanların hayat hikayelerine baktığımız zaman hiçbirisi süper kahramanlar değil. Sultan Abdülhamit Han'ı konuşmaya kalksak her biri ayrı bir başlıkta. Sizler de büyük resmi göreceksiniz, büyük düşüneceksiniz. İdealist bir şekilde bu çalışmaları sürdürmüşler. Akademik başarı ne kadar önemliyse iletişim ve ilişki çağında yaşıyoruz.